Herkese merhabalar, ben klinik diyetisyen Serkan Aksoy. Bugün sizlerle özellikle karaciğer yağlanmasının olduğu bu dönemlerde bir karaciğer yağınızı sökebilecek bir smoothie tarifi yapmak istiyorum ve aynı zamanda da antioksidan ve yirmi beş yaşından sonra azalan kolajenlerinizi yerine getirmek adına da içerisinde mutlaka kolajen bulunduracağız. Bunlar için malzemelerimiz aslında bir tutam maydanoza ihtiyacımız var ve yaparak gidersem çok daha hızlı bir şekilde anlayacağız. Saplarıyla maydanozlarımızın çok kalın saplarını kullanmamaya dikkat edeceğiz ve diğer kısmı da sadece ikiye bölüp blenderınızın içine yerleştiriyorsunuz. Daha sonra buradan bir tutam nane alıyoruz ve nanemiz taze nane kullanabileceğiniz gibi kuru nane de kullanılabilir ama taze nanenin hem kokusu hem de mevsiminde olmasından dolayı çok sağlıklı olduğu unutulmamalıdır. Antioksidan değerleri de çok yüksektir. Bunları da yaklaşık bir avuç kadar koyduk ve bunun yanına biraz zencefil, kış aylarında özellikle bizlere bağışıklığımızı dengeleyecek bir sistem olmasından dolayı bir yaklaşık elli kuruş büyüklüğünde bir zencefil kullanacağım. Bunu böyle kabuklarından arındırıyorum ve elli kuruş büyüklüğünde bir zencefili içerisinde tutacağız. Şu kadarcık bir zencefil ve çeyrek limonu isterseniz kabuğunla, isterseniz içine sıkarak da kullanabilirsiniz. Ben içine sıkmayı tercih ediyorum. Kabuğunu kullanmak isteyen e, izleyiciler olursa da kabukları da biliyorsunuz ki C vitamini yoğun bir şekilde tutuyor. İyi yıkandığında herhangi bir şekilde özellikle karbonatlı suda beklettiğiniz zaman içerisindeki kimyasallardan da arınmış olursunuz. Böyle bir yarım limonun suyunu sıktık. Bununla birlikte içerisine koyacaklarımızın içerisinde bir de yeşil elma kullanacağım ben. Lif içeriği yüksek olmasından dolayı kabuklarını soymadan hareket edeceğiz. Yani içindeki çekirdekleri de kalabilir. Kabukları özellikle vücudumuzda konstipasyon problemimiz çok fazla olduğundan dolayı ve günlük tüketimde en aşağı kadında otuz gram, erkeklerde kırk gram olması gerektiği için lifi arttırmak adına da kabuklu elmamızı koyduk. Yaklaşık iki bardak yani beş yüz mililitrelik bir suyu içine koyuyorum ve bu şekilde boşalttıktan sonra bir de kolajen katacağım. Ve kolajenimizi, elma aromalı bir kolajeni bunu da kullanmış oluyoruz ve bunu çalıştıracağız. Kapattık. Yaklaşık beş altı dakika bile sürmez. iki dakika içerisinde hazır olmuş olacak. Bunu süzerek de kullanabileceğiniz gibi süzmeden de posalı bir şekilde de tüketebilirsiniz. Ben çok fazla süzerek kullanmıyorum. Sabahları özellikle haftanın hafta içinde eğer bir gece önceden yoğun bir şekilde beslenmenize dikkat etmediyseniz, ağır bir beslenme geçirdiyseniz ya da sahur zamanlarında, şu anda önümüzde Ramazan olması sebebiyle sahurda da kullanabileceğiniz bir karaciğer yağını sökecek bir smoothie planlamış olduk.
Hem tadı hem aroması gayet güzel. Evet, şimdi bunu böyle bardağımıza boşaltıyoruz. Dediğim gibi eğer bizler süzerek de kullanabiliriz bunu. Hem sağlık açısından hem de karaciğerinizin korunması açısından lif içeriğinin yüksek olması neticesinde de konstipasyon problemi yaşayanların haftada en az üç kere veya her gün sabahları içmesinde fayda vardır. Hepinize sağlıklı, hayırlı bir Ramazan diliyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız.